Çekiyorum. Neden mi dövdüm? Yaramazlık yaptınız o yüzden. Yaramazlık yaptın, sandalyede ayağa kalktın. Düşersin diye böyle ıh yaptım, dövdüm. Küstün mü? Ayşe, küstün mü? Küstün mü Ayşe? Ben alırım, ben alırım. Küstün mü? Ben alırım, dur. Aha, ben aldım. Heh, aldım. Küstün mü Ayşe? Al ye. Hani? Küsme Ayşe. Şevval küsme.
Küstüm.
Şevval yaramazlık yaptınız ama.
Küstüm.
Ayşe yaramazlık yaptın.
Küstüm.
Yaramazlık yaptığın için. Yaramazlık yaptın. Özür dilerim. Özür dilerim, tamam. <laughs> Özür dilerim. Bir daha dövmeyeceğim, tamam. Huysuzluk yaptın. Aşkım. Ayşe sen de affettin mi? O zaman sarıl. Küsme. Affet. Barıştık mı? Oy, oy, olur olur öyle şeyler. Barıştık mı Ayşe? Kafan gitti mi?
Babacığım.
Aç bakayım hadi. Hadi sen aç hadi. Sen de yap Ayşe. Yap.
Gel gel.
Babacığım. Aç.
Annesi, e, neden dövdünüz?
Neden dövdünüz? Dövme yok aslında. Yemek yiyorduk. Sonra kardeşinin eline bir tane şöyle yavaşça dokundum. Ayşe savunmaya geçti. Direkt anne neden dövdün? Biz de hemen kameraya çekelim dedik eşimle. Sonra Şevval de başladı. Bayağı beni pes ettiler, sonra et, pes ettirdiler. Özür dilemek zorunda kaldım. Reklam teklifi gelirse de değerlendiririz.
Unuttum kelimeleri. Açma hadi gel.
Gel kızım.
Gel bakalım.
Haydi kızım senin mutfağa yürü kızım. Hadi koş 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 koş.
Ne göstereceğim ben sana bak. Bak ne göstereceğim, gel. Hadi beraber. Hadi.